Evet arkadaşlar. Bugün Eskişehir'e gidiyoruz. Artık kanalın konseptini. <laughs> Konsept. Bu arada yeni tıraş oldum. Kanalın konseptini. Kanalın konseptini değiştirmeye karar verdim. Hı. Böyle şimdi direkt videoya haldır uldur girmek yerine bir trailer olacak en başta. Ondan sonra video başlayacak. Böyle bir şey düşündüm. Hadi görüşürüz. Normalde buralar cıvıl cıvıl, kalabalık. Yani burası üniversite okuyabileceğin en güzel şehir diyebilirim. Size öyle tarif edeyim. Çünkü genç nüfusu çok fazla. Yaşlı nüfusu da var. Ama genç nüfusu daha fazla yani. Eğlenceli. Burası sıkılacağınız bir yer değil. Yani tek bir dezavantajı var. Biraz fazla küçük. Ama da alışıyorsun yani zamanla. Sürekli dışarı çıkmak zorunda da değilsin zaten. Birazcık evinde otur. Evinde takıl. Buralarda çok polis varmış. Az önce arkadaşım telefonda öyle söyledi. Bayağı bir polis varmış. Dikkat et dedi. Ama bizde artık orijinal egzoz var kardeş. Polislerden kaçmıyoruz. Burası Eskişehir'in can damarı Yılmaz Büyükerşen Bulvarı. Genellikle herkes burada buluşur. Yani burası tam Eskişehir'in göbeği merkezi diyebilirim size. Ve burası normalde aşırı kalabalık. Ama bayram dolayısıyla galiba bomboş. Yani hiçbir şey yok şu an. Normalde kalabalık bir yer bayağı. Motorumuz da ısınıyor gazlamadığımız için. Zaten motoru bir dinlendirmem lazım. Biz de buraya çekelim motorunu.
Kalır yani, değil mi?
Senin egzoz yok muydu ya?
Var, takacağım, muayenesi var motorun.
Öyleli.
<laughs> Kornaya bas.
Bak.
Yeni ya. Sağ sol. Hayır. Kamera kayıtta mı acaba? Ben onu ayıkamadım da. Umarım kayıttadır. Şuradan bir evet. Ne oldu?
Birini gör. Geçen gece SFR'de görmüştük, hatırlıyor musun?
Dedim sana kaskını çıkartırsan.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Abi ya sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi, ben de seni gördüm daha iyi oldum.
Ben de. Nasıl gidiyor?
Normalde tanıştığım insanlara selam vermezdim de sana bir selam veresim geldi.
Demek ki enerjimiz buluşmuş.
<laughs> Ne yapıyorsun, iyisin?
Ben de tanışıyorum. İyiyim ben de, ne yapayım?
Abi sana o günü sormadım da o gün ne iş yaptın? Güzel.
Dedi.
<laughs> İyi geceler.
Anladım ben.
İyi geceler ne alakalı?
İyi geceler. Gece yine şeydeyiz, dışarıdayız.
Yok abi, gelmem ya.
Sen bilirsin. Ben de öyle. Gelmek isterseniz enerjimi buluşur sizle. Her türlü. Bu arada kendinize çok dikkat edin.
İyi günler.
Bu enerjini hiç kaybetme başka.
Abi estağfurullah, her zaman enerjim.
Enerji çok yüksek. Orada zaten mekanda direkt fark ettiysen patladın.
Teşekkür ederim.
Sen gördün, ben seni gördüm, olay bitti. Ya elim acıyor. Çok selamlaşamıyoruz.
Geçmiş olsun, neden oldu abi?
Bilmiyorum ki. Anlamsız ama gerçekten öyle.
<laughs>
Olabilir, herkesin var mı?
Her şey hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz reis. Ya. Hangi mekanda denk geldiniz lan?
SFR.
Allah. Hadi git.
Burası Kanlıkavak arkadaşlar. Bütün Eskişehir'deki çoğu insan gelip burada kendi kafasına göre relax bir şekilde takılabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten bayram yeri gibi burası. Bayağı kalabalık. Size birazcık yakın çekim yapayım buradan hatta. Ben de üniversite okurken biramızı alıp burada takılıyorduk yani. Yani burası relax bir bölge. O yüzden dönüşte gelelim mi?
Dönüşte gelelim.
Aynen. Burada hep teker yapıyorum. <laughs> O zaman KTM vardı. Bir de cross'um vardı ondan önce. Burada hep tekerle gidiyorduk. Burası bayağı büyük ve yaklaşık bir 4 kilometre falan var bence oturabilir kısımları. O yüzden kimse kimseye karışmıyor yani. Burası çok relax bir bölge. Bazen şu Forsu'nun içine düşenler oldu. Haberlerde de gördük yani onları. Şöyle motorla tozlu yerlerden geçmekten nefret ediyorum. Çünkü motoru hep yeni yıkamış olduğum için motor tozlanıyor her yeri. Silmem gerekiyor motoru. Evet. Balık falan da tutuyorlar. Burası garip bir bölge gerçekten. Yarışalım amca. Anlamadım. Düğün arabası yapmışlar. Ananı gözüme bir şey girdi. Burası hala kapalı ya. Eskişehir'e geldiğim ilk gün de buraya gelmiştim. Kapalıydı. Yine geldik, yine kapalı. Kapalı hacı abi. Bir şuranın açık vaktine denk gelemedim ya. Ne zaman gelsem kapalı. Arkadaşlar bu çocuk beni bira içirmeye getirdi. Siz alkollü taşıt kullanmayın.
Zaten kullanmayacağız.
Biz motorları buraya park ettik. Kullanmayacağız zaten. Evet. Kullanmayacağız.
Hepsi yalan. Kendisi beni ikna etti.
<laughs> Birazcık karnımız acıktığı için yemek yemeye geldik. Ve acıktığımız zaman çok sinirli oluyoruz.
Yalan.
Bu doğru. Hocam bu GoPro'nun şeyi çok kötü ya. Suratın çok garip çıkıyor böyle çektiği zaman. Birazcık uzaktan tutman lazım. Birazcık uzaktan tutman çok.
Aksiyon kamerası ya. O daha biraz daha zor.
Şarjı da azaldı zaten. Ama çekecek de çok bir şey yok.
Eve zaten mecbur uğrayacağız bu arada.
Niye? Parçayı alacağız.
Parçayı alacağız.
Burası da böyle mekan arkadaşlar.
Niye kamerayı suratıma tutuyorsun ki? Ama hacım kamerada gerçekten bok gibi. Birden başladık mı?
Başladık.
Selamun aleyküm.
Kamerayı birazcık sildim ama.
Geç.
Burası korku filmi gibi aynı.
Evet öyle.
Outlast.
Öyle çünkü.
Tamam. Çevre yolundan çıkalım ya. Sola yanarsa sola dönelim. Düz gidelim ya. İnsanlar bir Eskişehir'i görsün diyorum. Düz gidelim. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Ay, kendime yalan söyledim.
Benim çenem açılıyor lan. <laughs> Kanka açmam amına koyayım ya.
Ha, çene açılır ya.
Çok kötü duruyor.
Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. Yanıyorlar efendim, yanıyorlar. 100 derece o.
99.
Gazlayacağım direkt, aa soğusun.
Çok sıcak. Nereden döneceğiz?
Bu çekti.
Ne?
Bu çekti.
Aa, İleriden ara sokaktan gidelim.
Tamam.
Oldu. Ya da buradan U da çekebiliriz ya. Şuradan dönmeyelim mi? Dönemiyoruz mu oradan direkt?
Ha?
Şuradan direkt dönemez miyiz?
Buradan direkt direkt.
Gel.
Daha.
Ne oldu lan? Buraya mı park edeceğim? Ne yapacaksın? Tadilatta. Nereye gideceğiz?
Kolezyuma girelim.
Ha. Polisin yanına da yanlayarak girmezsin be Enes.
Tezgah lan bu.
<laughs> Tezgah lan bu. Geleceğim. Oraya da park edemiyoruz galiba. Oraya da park edemiyoruz galiba.
Kanka gel.
Nereye park edeceğiz ki? Oraya koyabiliyor muyuz abi?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ya.
Kaldırıma çeksek sorun oluyor. Buraya çeksek sorun oluyor. O yüzden biz de düzgünce koyabileceğimiz bir yer arıyoruz.
Hep önden geliyorsun.
Kusura bakmayın abi.
Bunun orijinalini yaptır, orijinalini.
Buna yazalım ya.
Bunun orijinali nerede?
Bursa'da abi. Bursa'da yaşıyorum.
İn bakayım aşağı. Şöyle öne doğru bir al.
Sen yine ceza puanın 60 olmuş ha senin.
Şu an yazmam.
60 olmuş. Önceden neden yazıldılar? 32'ye mi? Öyle yazmaması lazım. Alo. Sarı şubede misin? Bu adamın bir ceza puanına baksana, 175 yazıyor ama sistem hata vermiyor yani. Ehliyete el koy demiyor. Niye? Bu senin menin. Sana bir hafta boyunca bundan bir daha ceza yazmazlar.
Ben tespit.
Ne güzel izledik ama. Biz hepsini doldursak hiçbirinde eksik çıkmaz onlar. Doğru. Bana
İçinde egzoz vardı abi, ben gördüm.
Dostum benim elimde olan bir şey değil. Otomatik yazacak onu. İlk cezayı yedin şuraya. İlk cezayı yedin.
Zaten şey, şube müdürü bunu onaylıyor ya akşam kadar. Öyle oluyor mu?
Onaylamıyor. Onaylamak
Ceza yiyince erkekler. Ceza yemeyince erkekler. Ceza yiyince erkekler.
Çocuk bana selam veriyor, takla atıyor.
Al al.
Allah Allah.
R25 bile ha. Eyvah. Ha böyle takla atıyor. <laughs> Ben de motorla takla atıyor sandım.
Evet arkadaşlar. Eskişehir gezimiz son buldu. Dönüyoruz. Çok bomboş bir ceza yedim. Adam ne yazsam ne yazsam dedi. Eksik bir şey bulamadı. Ve geldi küçük plakadan ceza yazdı. Yani sırf can sıkıntısına yazdığımı <laughs> düşünüyorum. Yoksa bu kadar da umurlarında olduklarını düşünmüyorum küçük plakanın. Ha şöyle, zaten o pozisyonda kaçabilme şansım vardı ama ben de bir şey olmayacağını düşünerek girdim yani oraya. Ehliyetimi de aldım. Artık ehliyetim de var. Saçmalık ötesi yediğim ceza. Yani ceza puanım nasıl düşüyor onu anlamadım. Motorun küçük plakasıyla benim sürüşümün ne alakası var? Ben kendimi durdurmaya çalıştıkça orijinal egzozumu takmışım, plakam var. Abuk subuk hareketler yapmıyorum. Bunları yaptıkça benim daha çok üstüme <laughs> gelmeye başladılar. O yüzden artık ne olur bilmiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Damn, once you made this one?